Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu videomuzda özellikle son zamanlarda birçok iOS kullanıcısı başta olmak üzere YouTube'daki kullanıcılar üzerinden iki bin yirmi üç yılında yani günümüzde on üç Ekim iki bin yirmi tarihinde Apple tarafından duyurulan iPhone on iki serisiyle ilgili bir video çekmemi istiyordu. Özellikle iPhone on iki serisi iki bin yirmi üç yılında alınır mı? Nasıl bir kullanım oranı sunuyor? Özellikle sunmuş olduğu avantajlar ve dezavantaj özellikler, özellikle çok fazla popüler olan kamera özellikleri ve aynı zamanda sunmuş olduğu iPhone on bir ile iPhone on iki arasındaki teknik ve donanım özellikleri bakımından çok fazla yorum almaktayım. Ben de almış olduğum bu yorumlar neticesinde iki bin yirmi üç yılında yani iPhone on ikinin performansını incelemiş olduğum ve kullanıcı deneyimlerinden bahsetmiş olduğum bir video serisiyle karşınızdayım. Bu videomda özellikle son zamanlarda iPhone on iki almayı düşünen bir kullanıcı varsa aklında bulunan bütün sorulara yanıt bulacağını düşünüyorum. O zaman fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Bu arada dostum videoma geçmeden önce iki bin yirmi üç yılında yani YouTube'daki analizler kısmını görüntülediğim takdirde YouTube kanalımdaki videolarımı yüzde doksan sekiz oranında bir kullanıcının videolarımı abone olmayıp izlediğini görüyorum. Bu tarz içeriklerin sürdürülebilirliği ve devamı açısından tam ortaya çıkan tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz ve kolay bir şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoya düşüncenizi YouTube'daki yorumlar kısmı üzerinden veya mail adresim üzerinden belirtmeyi unutmayın. Müsait olduğum en kısa vakitte sorunu cevaplamak üzere bekliyor olacağım. Ayrıca kendimi her geçen gün daha da geliştiriyorum. O yüzden lütfen YouTube'daki kanalın gelişmesiyle ilgili herhangi bir içerik fikri veya kendimle ilgili düşün-, geliştirmemi istediğiniz bir düşünceniz varsa yine aynı şekilde YouTube'daki yorumlar kısmı üzerinden veya mail adresi üzerinden belirtmeyi unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Ve dostlar şu anda iPhone on iki serisini üç farklı kategori şeklinde satın alabiliyoruz. Bu kategorilere baktığımız zaman üç kategorimizi incelediğimiz takdirde sarı site yani sahibinden nokta com gibi ikinci el ilanları sitesi üzerinden yenilenmiş cihaz satan bayilerden veya sıfır cihaz satan yani bildiğimiz teknoloji mağazalarından cihazı online site üzerinden veya mağazalarına giderek satın alabiliyoruz. Peki baktığımız zaman şu anda iPhone on iki fiyatlarına ortalama olarak yenilenmiş cihaz satan bayilere baktığımız zaman iPhone on iki serisi ortalama olarak yirmi bin liralık bir fiyat etiketiyle kullanıcılara sunulmaktaki bunlar kategorilere göre ayrılmakta olup dileyen kullanıcılar istediği kategorideki ürünlere bakabilirler. Sıfır cihaz satan teknoloji bayilerine baktığımız zaman ise iPhone on iki serisi yirmi beş bin liralık fiyat etiketiyle karşımıza çıkmakta. Tabii ki de bu fiyat etiketleri kullanıma yani her günlük güncel olup fiyatlar gün içerisinde veya aylık olarak değişebilir. Sarı site ilanları üzerinden baktığımız zaman ise iPhone on iki serisine ortalama olarak ile karşımıza çıkmaktaki bu fiyat etiketleri dediğim olduğum gibi güncel olup şu anda video izlediğiniz tarihe dayalı olarak değişebilir. Yani fiyatlar azalabilir, artabilir ama şu anda bugün itibariyle fiyatlar bu şekilde iPhone on iki serisi için. Dostlar bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Özellikle sarı site ilanları üzerinden birçok Face I D'si çalışmayan iPhone modeli bulunmakta. Bu tarz iPhone cihazların tercih edilmesi durumunda uzun vadeli kullanımında Face I D'si bozuk olduğu için şu anda herhangi bir şey aktif olmadığı için ileride kullanımlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani bu tarz cihazlarda herhangi bir geçmişe dayalı olarak bir sıvı teması veya darbe etkisi olabilir. O yüzden mutlaka alacağınız iPhone modeli iPhone X ve üzeri modeller için söylüyorum. Face I D'si çalışan modelleri tercih etmenizi tavsiye ediyorum ki uzun vadeli bir kullanım düşünüyorsanız Face I D'si çalışan iPhone modellerine bakmanızı öneririm. A on dört Bionic çipiyle gelen iPhone on iki serisine baktığımız zaman şu anda günümüzde ideal bir şekilde özellikle birçok sosyal medya uygulamalarına dahil olmak üzere ve özellikle yoğun F P S oyunlarında bile, mobil oyun F P S oyunlarında bile gayet iyi bir performans verdiğini söyleyebilirim. Özellikle iPhone X serileri gibi, yani iPhone on bir serilerinin aksine iPhone on iki serisi baktığımız zaman günümüz için alabileceğiniz en ideal uzun vadeli kullanabileceğiniz cihazlardan bir tanesi. Baktığımız zaman iPhone on bir serilerine alışık olmadığımız iPhone on iki serisiyle birlikte kavisli ekran teknolojisi sayesinde, yani köşegenli bir yapısı sayesinde diğer iPhone cihazlara oranla daha premium bir hava uyandırdığını söyleyebilirim. A on dört Bionic çipi sayesinde günümüzde sosyal medya uygulamaları başta olmak üzere birçok profesyonel alanda, yani yoğun kullanabileceğiniz uygulamalarda gayet iyi bir şekilde performans verdiğini söyleyebilirim. Özellikle sosyal medya uygulamaları ile ilgilenen, yani herhangi bir şekilde sosyal medya işiyle uğraşan birisiyseniz bile gayet rahat bir şekilde bu platformlardan herhangi bir şekilde içerik çekebiliyorsunuz, içerik üretebiliyorsunuz. Baktığımız zaman iPhone on iki serisi şu anda alabileceğiniz en ideal bütçe performansı konusundaki en ideal iOS cihazlardan bir tanesi. iPhone on iki serisine baktığımız zaman kamera performansı olarak da tabii ki de her iOS cihazı olduğu gibi özellikle düşük ışıkta fotoğraflarda ve video kaydında ciddi bir düşüş kaybı olduğunu söylerim. Ancak iPhone on bir serisine oranla çok daha kaliteli bir fotoğraf ve video kaydı yaptığını söyleyebilirim. iPhone on iki serisinde bulunan normal kamera ve geniş ultra geniş açı kamerası sayesinde profesyonel alanda fotoğrafçılarınız, yani her ne kadar mobil fotoğrafçılık konusunda profesyonel boyuttaki olan fotoğrafçılıklarda gayet iyi performans verdiğini söyleyebilirim. Ama demiş olduğum üzere her düşük ışıkta olduğu gibi iPhone on iki serisi de özellikle kamera ve renk opaklık modlarında da ciddi bir düşüş olduğunu söyleyebilirim. Ama ışığın yeterli olduğu alanlarda iPhone on iki serisinin fotoğraf ve video kayıtlarında gayet premium, yani profesyonel anlamda diyebileceğimiz bir video ve fotoğraf kaydı yaptığını söyleyebilirim iPhone on iki serisi. Ancak baktığımız zaman günlük kullanım ve yoğun kullanım için iPhone on iki serisini eğer kamera performansı konusunda tercih edecekseniz tavsiye ederim. iPhone on iki serisinin batarya performansına değinecek olursam da özellikle yoğun kullanım ve günlük kullanım için günü kurtardığını söyleyebilirim. Baktığımız zaman iPhone X ve iPhone on bir serilerinde bile yaşanan batarya sorununu iPhone on iki serilerinde minimum seviyede indirildiğini görmekteyiz. Özellikle günlük kullanım için hiçbir sıkıntısız bir şekilde rahatlıkla cihazı kullanabiliyorsunuz. Ancak yoğun kullanımlarda bile iPhone on iki serisinin uzun vadeli kullanımı oranla çok daha iyi bir performans, yani batarya performansı verdiğini söyleyebilirim. Özellikle günlük, yani cihazı çok fazla elinizden düşürmeyen bir kullanıcı için iPhone on iki serisi de rahatlıkla günü kurtarmakta. Tabii ki de bu bahsetmiş olduğum süreler kullanıcıdan kullanıcıya bağlı olarak değişmekte. Eğer cihazda kullanmış olduğunuz uygulamalar daha yoğun ve güç tüketen uygulamalarsa tabii ki de bu süre azalabilir. Ancak günlük kullanım için bir cihaz düşünüyorsanız ve günlük uygulamalardan bahsetmiş olduğum gibi mesaj göndermek, arama yapmak veya sosyal medyada gezinmek gibi bu tarz basit işler için düşünüyorsanız iPhone on iki pil performansının ona göre daha uzun olacağını söyleyebilirim. Peki iPhone on iki serisi mi tercih etmeliyiz yoksa iPhone on bir serisi mi tercih etmeliyiz? Aradaki fiyat farkına değer mi? Bununla ilgili de son zamanlarda birçok iOS kullanıcısından yorum almaktayım ve ben de bu yorumlara toplu bir cevap vermek istiyorum. Şu anda baktığımız zaman her iki cihazın da hem iPhone on iki serisinin hem de iPhone on bir serisinin iOS bünyesinde alabileceğiniz en kaliteli cihazlar olduğunu söyleyebilirim. Ancak baktığımız zaman iPhone on iki serisinde bulunan O L E D ekran teknolojisinin iPhone on bir serisinde bulunan L C D ekran teknolojisine nazaran çok daha performanslı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle günlük kullanımda yoğun güneş ışığı altında veya aksine karanlık ışıklarda bile iPhone on iki serisinde bulunan ekran teknolojisinin çok daha profesyonel, yani yoğun kullanımlarda bile gayet iyi sonuçlar çıkardığını söyleyebilirim. Özellikle çok fazla sosyal medya işiyle uğraşan birisiyseniz ve aynı zamanda telefonunuz için sizinle işler yapıyorsanız iPhone on iki serisinde bulunan ekran teknolojisinin çok daha premium olduğunu söyleyebilirim. Baktığımız zaman renk ve opaklık yani kontrast oranlarının iPhone on iki serisinde çok daha belirgin olduğunu bahsetmek istiyorum. Ama iPhone on bir serisinde bulunan L C D ekran teknolojisinde iPhone on iki serisine nazaran daha düşük seviyede olduğunu söyleyebilirim. Ama ancak baktığımız zaman her iki cihazı tercih edilebilir. Peki dostlar, baktığımız zaman iPhone on iki serisini hangi kullanıcılar tercih etmeli? Özellikle kısıtlı bütçe durumunda, yani hem iPhone on üç serisine o kadar fazla para harcamayıp aynı zamanda iPhone on dört serisini yönelmek istemeyen ancak uzun vadeli bir kullanım açısından hem iOS güncellemeler alabilecek hem de uygulama içi güncellemelerle birlikte uzun vadeli bir kullanım sunabilecek bir cihaz arıyorsanız iPhone on iki serisini tercih etmenizi tavsiye ederim. İçerisinde bulunan hem O L E D ekran teknolojisi hem de kasa yapısı itibariyle birçok şu anda iOS bünyesinde alabileceğiniz, hatta iki bin yirmi üç yılında bile çıkmış orta nesil Android cihazlardan bile gayet iyi bir performans verdiğini söyleyebilirim. iPhone on iki serisine baktığımız zaman şu anda kullanıma bağlı olarak iOS uygulama içi güncellemelerle birlikte ortalama olarak altı yıllık bir kullanım süresi sunacağını söyleyebilirim. Tabii ki de bu sürenin kullanıcıdan kullanıcıya bağlı olarak değişmekte olup şu anda baktığımız zaman epey fazla bir süredir yetişebileceğini söyleyebilirim ki baktığımız zaman iPhone on iki serisine hem kamera bakımından hem de diğer işler için de alabileceğiniz en ideal iOS cihazlarından bir tanesi olduğunu belirtmek istiyorum. Ve dostlar, iPhone on iki serisinin depolama kapasitesine baktığımız zaman altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere üç farklı depolama alanına sahip olmakta ve şu anda iPhone on iki serisine baktığımız zaman ideal olarak yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı almanızı tavsiye ederim. altmış dört gigabaytlık depolama alanı her ne kadar günümüz için iyi bir performans sunsa da ileri yani uzun vadeli kullanımlarda her geçen gün artan iOS ve uygulama güncelleme desteğiyle birlikte yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama alanı yeteceğini söyleyebilirim. Ve dostlar, geldik de burada bir videonun sonuna. Video içerisinde söylemiş olduğum gibi YouTube kanalımın son yirmi sekiz gündeki analizine baktığım takdirde yüzde doksan sekiz oranında bir kullanıcının videolarıma abone olmayıp izlediğini görüyorum. Bu teşekkürleri sürdürülebilirlik ve devam açısından tam orta çıkan tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videodaki düşüncelerinizi YouTube'daki yorumlar kısmı üzerinden veya mail adresim üzerinden belirtmeyi unutmayın. Müsait olduğum en kısa vakitte sorunu cevaplamak üzere bekliyor olacağım ve video içerisinde söylemiş olduğum gibi iPhone iki serisiyle ilgili düşüncelerinizi de yine YouTube'daki yorumlar kısmı üzerinden belirtmeyi unutmayın. Farklı videoda farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.